Herkese merhaba. Ev Kadını İş Kadını programıyla haftanın ortasına kadar geldik. Günlerden çarşamba ve yine biz, ben sizin karşınızdayım. İsmim neydi? Alev Şenol'du. Sosyal medyada Alev alt çizgi Şenol olarak beni takip edebilirsiniz. Neler anlatıyorduk dün? Sizlerle bayağı dertleştim aslında gayri ihtiyari. Dedim hani hikaye oluşturmak, girişimcilik hikayenizi kendiniz yaratmak, her şey sizin elinizde. Bunun için illaki bir kıvılcım, sizi itekleyecek birileri, size gelip de sermaye verecek, gel sen şu işi kur birilerini beklemeye gerek yok. Hani elimizin altında o Alaaddin'in sihirli lambası yok. Her şey doğru zaman ve koşullar gelince bizim yüreğimizde bitiyor aslında. Emek vermekle başlıyor, biliyor musunuz? Bugün ben nacizane hani iki gündür sizlere sosyal medyadaki etki, e, application'ları anlattım. Geçtiğimiz haftalarda KOSGEB'i anlattım. Çünkü annemin hikayesiydi KOSGEB ve orada tecrübe ettiklerim gerçekten yaşanmıştı ve senin de bundan tecrübe etmeni istemiştim. Sonra dedim ki e-ticareti anlatayım. E-ticaret çünkü benim kendi emeklerimle, kendi tırnaklarımla kurduğum bir sistemdi. Çünkü çok ciddi bir sermayem yoktu. Bana verilen basic bir altyapıyı bir siteye dönüştürmek zorundaydım. Ve alev şenol nokta com bu şekilde dönüştü. Sonra dedim ki e-ticaret sitesi kurulurken aklınıza en çok takılır ödeme platformları ya da bir şirket kurulurken mali müşavirler. Bunların tümünü bu ana kadar konuşuyor olduk. Ama benim asıl şey yaptığım şu, yüreğime dokunan, hepinizin rol model ararken kendilerinize ya da birilerinin hikayesinden etkilenirken en çok neyden etkilendiğiniz. Çünkü sosyal medyanın hayatımızın içerisinde bu kadar çok olduğu zaman da özellikle sen gibi araştıran, kendi hayatı için bir şeyler yapmak isteyen kadınların kendisine rol modeller aradıklarını ve sosyal medyada da bu rol model olarak seçilen kadınların ürettiklerinin çok değerli bir yere taşındığını fark ediyorum. Çok arkadaşım var bunu yapan çünkü. Çok güzel ürünler üreten, bu ürünlerini satışa sunmaya çalışan, sunarken o kadar çok sorunlar yaşayan, o kadar çok şeyle mücadele eden çok girişimci arkadaşlarım var. Onları çok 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 takdir ediyorum. Ve biliyorum ki ben gibi o kadınların başarılı olmasının sebebi sizlerin bizi izliyor olmanız sosyal medyada. Emeğimize değer katıyor olmanız. Gelip bak bu kadın bunları yapıyor, bu şekilde yapıyor, başarıyor. Ben onunla duygusal bir bağ kuruyorum. İstediğimde WhatsApp'tan yazıyorum ve bana cevap veriyor. O yüzden benim ulaşabildiğim, beni anladığını düşündüğüm kişi diyorsunuz. Ve o yüzden biz birbirimizle iletişim kuruyoruz, etkileşimde bulunuyoruz.
Mesela girişimcilik hikayenizde yola çıkarken size nacizane önerim, tek başına çıkacağınız yolda hayatın içi devam ettikçe kocaman bir ekibiniz olacak. Bugün nacizane benim yedi kişilik bir ekibim var. Ve bu ekibe ilk başladığımda bir usta ve ben vardım. Dolayısıyla bugün bakın yedi kişiye işveren değil mi Alev Şenol diye geçiyor. Hiçbir zaman kendinizde patronculuk oynamayın. İşiniz büyümeye geçtikçe yanınıza aldığınız o yol arkadaşlarınıza çalışanlarınızdan çok yol arkadaşım deyin. Onunla, çünkü şöyle düşün, onlar da kadın ve onlar da bir şeyler yapmak istiyor. Belki eşiyle sorunlu evinde, bugüne kadar iş çalışmadı, sizin yanınızda çalışıyor ve size özeniyor. Onları hep destekleyin, yüreklendirin. Benim en büyük, yani nacizane kendi ekibimle yapmaya çalıştığım ve kurduğum diyalog, onların benim yol arkadaşım olduğunu hissettirmem. Siz de mutlaka bir işe yürekten, yüreğinizle başladıysanız ve devam ettiriyorsanız, o sizin emeğinize, can yoldaşı olan herkese değer katın. Onları düşünün. Onlara bir çalışan değil, sizin hikayenizin parçası olduğunu hissettirin. Çünkü bizler küçük bütçeyle büyük hayaller kuran kadınlarız. Doğru değil mi? Dolayısıyla da bu hayali kurarken burada bir ekip ruhu olmazsa, ona sahip çıkan insanlar olmazsa, sizinle birlikte büyüyen, siz büyüdükçe kazanan insanlar olmazsa, siz orada zaten tıkanırsınız bir yerde. Oranın ruhu kaçar. Biz sosyal medyada başarılı olan, girişimcilik hikayesi yaratan tüm kadınların ya da tüm girişimcilerin ortak niteliği o ruhu yakalamaları. Bugün artık baktığınızda birçok marka sosyal medyada bunu yapmaya çalışıyor. X blogger'la anlaşıyor, bilmem ne eventi düzenliyor. Sizce başarılı oluyorlar mı? Bana itici geliyor. Biliyorum sana da itici geliyor. Çünkü o bir soğukluk var. O kadın, o, o P R'ı yapan e, blogger dendiği kesim e, sana zaten uzak. E, anlatılan markanın ürünleriyle sen etkileşim kurabiliyor musun? Kuramıyorsun. Yani orada bir kopukluk var. Markalar şu an bunu yavaş yavaş anlamaya, yavaş yavaş müşterisiyle nasıl iletişim haline girer, nasıl bir bağ yakalar, o organik bağ nasıl oluşturur bunun telaşında. O yüzden sen girişimcilik hikayene başladığında hiç anlamadan belki onlardan çok daha başarılı olabilirsin. Bugün mesela bana deseler de Alev Şenol sen bir gün elbiselerini dikerek Türkiye'nin her yerine, dünyanın her yerine kargo yapacak, yapacak bir kadına dönüşeceksin. Bir gün kargo firmaları senin peşinde koşacak. Biz gönderelim kargonu diye. Ya da sen Nişantaşı'nın en ünlü ustalarından, en ünlü modacılarından ustaları transfer edeceksin desen yok canım derdim. Hayal yani. E, yani. Ama bunlar oluyor biliyor musunuz? Siz çünkü emek <laughs> verdikçe, deli gibi çalıştıkça ve sizinle yola devam eden insanların elini sıkıca tuttukça Orada o bağ kuruluyor. Otomatik olarak kapılar size çat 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 ardı ardına açılıyor. O kapılar açıldıkça da Yaradan sizin kalbinize göre veriyor. Buna yürekten inanın. Kendi hikayeniz için lütfen şöyle düşünmeyin. Bazen oluyor böyle. Ben ilk bu yola çıkarken müşterilerimle hep ben konuşurdum WhatsApp'tan. E, böyle yetişmek için elimden gelen her şeyi yapardım. Her şeyle ben ilgilenirdim. Böyle şey yaparlardı müşteriler. Ah, siz mi konuşuyorsunuz Alev Hanım? Ah, çok şaşırdık falan. Şöyle bir algı var hep Türkiye'de. Ee, bir ürünü üreten ya da bir şekilde sosyal medyada popüler olmuş insanların kendilerini bir Kaf Dağı'nda görüp ulaşılmaz olmaları. Böyle bir şey yok. Ulaşılabilir olun. Mütevazi olun. Samimi olun ama laubali olmayın. Bunu hep söylüyorum. Alev Şenol Akademi'de de altını çiziyorum. Çünkü samimiyetle laubaliliğin arası ince bir çizgi. Müşterinize samimi olun. Ona onu anladığını hissettirin. Gerçekten yüreğinizden, yani size nasıl davranılmasını istiyorsanız ona öyle davranın. Ama o laubalilik sınırını dengede tutun lütfen. İleride işleriniz çok yoğunlaştığında bunu devredecek olduğunuz ekip arkadaşlarınız varsa, o interaktif iletişim kuracak olan, onları da çok doğru seçin. Ben nasıl seçtim biliyor musunuz benimle çalışan yol arkadaşımı Öznur Yeşilbağ? Ee, şöyle anlatayım size, benim takipçimdi kendisi. Her gün bana çok tatlı mesajlar atıyor. Ben yoğunluk içerisinde plazadaki hayatıma koştur, atölyeye koştur, oraya koştur vesaire. Ondan sonra bir tane tatlı bir kız var. Bana her gün yorum atıyor. Böyle tatlı tatlı yazıyor. Ablacığım bugün hiçbir şey yayınlamadın. Ablacığım canım mı sıkkın? Şöyle böyle bir gün o kadar daralmıştım ki artık böyle E-ticaret sayfamı da kuruyorum. O gece hiçbir şey yolunda gitmiyor. Hatta böyle görümcemin evinde herkes misafirlikte, ben mutfak masasında bilgisayarın başında siteyi kurmaya çalışıyorum. Hani düşünün, hani hani ulaşılmaz zannettiğiniz o insanlar var ya kafada. Herkes siz gibi. Hepimiz biriz yani, hiçbir fark yok. Sadece emek verdiklerimiz ve yaşam şekillerimiz farklı. O gece mesaj atmıştım ben o afacan kıza Snapchat'ten. Bana telefon numaranı yazar mısın? Sana ulaşmam lazım. Saat yirmi üçtü. Nitekim o gece biz yol hikayemiz başladı ve bir aradayız ve çok da mutlu devam ediyoruz. Adana'da yaşıyordu bu arada. Ben dedim sana iş teklif ediyorum. on beş gün içerisinde bu işi bu şekilde halledersen sana bu kadar ödeme yapacağım. on beş gün sonra Adana'dayım. Sosyal medyada kurduk biz bu bağı. Ya, gitmeye de bilirdim. Yakın çevresi demiş ki ya sen deli misin? Sosyal medyada bir kadın atlayacağım, geleceğim, sana bu kadar para ödeyeceğim diyor. Sen geceler boyu çalışıyorsun, yani aklını kaçırmış olmalısın. Hani o güvensizlik duygusu var ya, bunlara sakın şey yapmayın. Kalbinizin sesiyle lütfen ilerleyin. Ben kalbimin sesiyle o kıza biliyordum benim yol arkadaşım olacağını. O da kalbinin sesini dinlemiş. O gece hatta anlatıyor, tam diyor okul bitmiş diyor, harç, artık evdeyim, işsizim, telefon faturam gelmiş ve beklenenin üstünde, aile bütçemi aşıyor. Nasıl ödeyeceğimi düşündüğüm bir gecede diyor abla, sen aradın beni. Ve on beş gün sonra ben o faturayı ödemek zorunda olduğum gün sen Adana'ya geldin demişti. Dolayısıyla bunlar baktığınızda Yaşanırken böyle hayal mahsulü gibi geliyor kulağa ama sosyal medyada siz kendi girişimcilik hikayenizi o belirttiğim şekilde aynı tarz görsel nitelikler, sizi anımsatacak içerikler, o fotoğrafı biri gördüğünde bu onun ürünü diyebilecek bir dil yakalamaya başladıkça yavaş yavaş sizi orada sahiplenen bir kitleniz olacak. Bir de şeye takılmayın. Çok takipçi olsun. Çok takipçi, hiç takipçi. Artık sosyal medyada unfollow dönemi, yani takibi bırak dönemi var artık. İnsanlar birbirlerini takip etmek istemiyorlar. Çünkü timeline'da seçici olmak, merak ettikleriyle bir arada olmak istiyorlar. Bu üç yıl önce böyle değildi. Herkes her şeyi takip ediyordu. İnanılmaz bir gecede sayfa büyüyordu. Bir gecede bin beş yüz üç bin arası arttığımı biliyorum ben. Yani arkadaşlarımla birbirimizi paylaştığımızda. Ama şu an o dönem bitti artık. Dolayısıyla siz az takipçiniz olur ama organiktir. Yani iletişiminiz bellidir. Etkileşiminiz. Nasıl yapacaksınız bunu? Ne olur size yorum yazan, mesaj atan herkese cevap verin. Benim dört yıldır yaptığım en değerli şey bu. Bana olumlu da yazsa, olumsuz da yazsa, soru sordu. Mutlaka o gün dönemiyor muyum? Ertesi gün, ertesi gün üç gün sonra mutlaka cevap veriyorum. En basitinden bana emoji koymuş, kalp koymuş. Kalp koyup böyle teşekkür ediyorum. Neden biliyor musunuz? Bu kadar zamansız yaşadığın bir dönemde, bu kadar herkesin koşturduğu bir dönemde o bir kişi sana yorum atıyorsa o değerlidir. Onu mutlaka yanıt ver. Bir de o bir kişi senin müşterin oldu diyelim ki. Bir müşteri başka müşteri getirir. Ve en çok para kazandıran müşterin senin sadakatli müşterindir. Sana sadık olandır. O sadık müşteri kitlen oturdukça, oturdukça, oturdukça o sana yeni müşteriler getirecek. Mesela Denizli Konsept diye bir sayfa var. Ben ilk keşfettiğimde e, iki binlerde miydi takipçi sayısı neydi? Öyle hatırlıyorum. Ben de keşfette görmüştüm. Bayılıyorum oradaki Esra Hanım'a. Hiç tanışmadık. Denizli'de yaşıyor. Bir Denizli konsepti, Denizli'nin biliyorsunuz ya te, ev tekstili, havlu tekstili çok güzeldir. Şu an benim evime ait olan aldığım her şeyi oradan alıyorum. Bornoz takımını, Babalar Günü hediyesini bile oradan hemen sipariş verdim. Pike takımları, nevresim takımı muhteşem kaliteli. Kalitesini geçtim. Ürünün bana onun satış şekli çok değerli. Çünkü ürün fotoğraflarına lütfen bir bakın. Yayınlama şekline. Evinin bahçesini kullanıyor. Doğal ışığı kullanıyor. Ve muhteşem çekiyor o pikeleri, havluları, şalları. Bence çok değerli bir kadın Esra Hanım. Onun sayfasını nacizane takip ediyorum. Gördükçe de ürünlerini satın alıyorum ve ben onun için bir sadık müşteriyim. Hemen yazıyorum WhatsApp'tan. Esra Hanım diyorum şu ürünlerde şunlar kaldı mı? Kaldı, gönderiyorum diyor direkt. Hiç. Ondan sonra ben iki üç gün sonra parasını gönderiyorum. Bazen unutuyorum mesela, o bana yazıyor diyor ki Alev Hanım unuttu. Ah diyorum soruyor, hemen gönderiyorum. Hani dolayısıyla bu böyle bir tatlı etkileşim yaşanıyor Instagram'da takipçileriniz aranızda. Denizli Konsept şu anda bildiğim kadarıyla dokuz binlere falan ulaştı. Ve biliyorum ki en benim diyen yüz bin K'lık sayfaya göre daha çok satış yapıyor olabilir Esra Hanım. Müşterisine çok güzel davranıyor. Etkileşimi çok tatlı.
Bir ikincisi ürün görsel nitelikleri çok güzel, birbirini tamamlıyor. Dolayısıyla da neden başarılı olması ve başarılı da gidiyor. O yüzden mesela onun tarzındaki sayfalarda da ben kendi alışverişimi tamamlayabiliyorum. Nitekim onlar da ben de tamamlayabiliyorlar. Dolayısıyla lütfen takipçi sayısına takılmayın. Lütfen burnunuz havada davranmayın. iki üç gün sonra birkaç parça ürün sattınız. Aman da ben bir şey oldum havalarına girmeyin. Mütevazi olun. Nereden geldiğinizi asla unutmayın. Ve nerede çalıştığınızı, ne koşulda ne ürettiğinizi sergilemekten de utanmayın. Çünkü ana sorunumuz bizim bu. Görüneni çok farklı göstermek. Hepimiz prensesiz Instagram'da. Yani hepimiz ultra güzel hayatlar yaşıyoruz. Muhteşem masalarda yemekler yiyoruz. Hep boş vaktimiz var canım. Böyle bir hayat yok. Böyle bir hayatın yaşanması mümkün de değil. Böyle bir hayat yaşayan ot gibi yaşar. Biz öyle kadınlar mıyız? Asla. Biz üreten kadınlarız. Üretiyorsak ne yapacağız? Üretken tarafımızı göstereceğiz. Yaptığımız işimize değer katacağız. Bugün bir yapıyorsak yarın iki yapacağız. Örnek veriyorum, Azra'nın Mutfağı diye bir hanımefendi var. Bir takip edin kendisini. Ben eleştirmiştim ilk tanıştığımda. Dedim yani ürün görselleriniz daha şık olsa hani. Sonrasında da baktım, ben onun ürün görsellerini öyle sevdim. Öyle geliyor çünkü kadın evinin mutfağında çok güzel yapıyor. Böyle sera streçliyor, göndermeden önce de çekiyor koyuyor. Nacizane ona birkaç tane application önerisinde bulundum. Fotoğraflarını şöyle daha iyi olur. Son zamanlarda çok daha güzel yayınlamaya başladı. Ve çok da tatlı yazılar yazıyor. Hayriye Hanım'ın siparişi bugün yola çıktı. Aman da şükürler olsun sıradaki gelsin <laughs> falan gibi böyle. O da kendine bir sistem oturtmuş ve gayet de güzel gidiyor işleri. Kardeşiyle birlikte yapıyorlar bunu. Ne mutlu onlara. Dolayısıyla bu hikayenin kahramanları siz de olabilirsiniz. Oradaki Azra'nın mutfağı, Deniz'deki konseptteki Esra, her kadın hikayesindeki kahraman sen de olabilirsin. Yeter ki başla. Yeter ki adım at ve ne yapmak istediğine karar ver. Ve bu programda senin rotan olsun. Alev Şenol'u takip etmeyi de unutma. Yarın görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Ev kadını, iş kadını hikayemiz devam etsin. Hoşça kalın.